Evet, biz bugün Ege ile gözlerini kapatıp yemek tahmin etmece oynayacağız. Ama henüz değil. Bekle, bekle Ege'cim. Peki yemek olarak nelerimiz var? Karpuzumuz var. Pankek, balık kraker, muz, erik, salatalık, badem, antep fıstığı ve çileğimiz var.
Ve
Burada da
bir de karpuz ve bir de buz ve bir de salatalık ve bir de erik.
çok heyecanlı bir çocuğumuz var bir de burada.
Evet.
Şimdi başlayacağız. 3'e kadar say Ege, başlıyoruz. 1, 2, 3. Evet, Ege'nin gözü kapalı. Şimdi ilk olarak şundan alacağım. Sakın açma gözlerini. Sakın, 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 sakın. Ye bakalım, bu nedir? Açma gözünü. Tahmin etmeye çalış. Söyle. Adını söyle.
Erik.
Evet, doğru bildin. Aferin sana.
Erik.
Şimdi kapat gözünü. Sakın açma. Sakın açma.
Muz.
Evet, bunu da bildin. Bakalım şimdi ne verecek annesi Ege'ye? Kapat gözlerini, kapat gözlerini.
Çilek.
<laughs> Yine bildin. Bunu da kenara ayırdık. Neler kaldı? Bunlardan hangisini versek acaba? Kapat, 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 kapat. <laughs>
Badem.
Evet, bunu da bildin Ege. Peki acaba şimdi ne versem? Kapat gözlerini. Isır.
Pankek.
Evet, bunu da bildin. Peki, peki. Şimdi ne vereceğim?
Balık kraker, balık kraker.
Kapat gözlerini, sıraya ben karar veriyorum. Kapat gözlerini. Küçük tırtıl, kapat gözlerini. <clears throat>
Karpuz.
Karpuz mu, emin misin? Hayır, bu bir salatalıktı. <laughs> Bilemedin. Bilemedin, bilemedin.
Salatalık.
Salatalıktı, evet. Şimdi geriye kaldı 3 tane. Ağzını aç. Bu nedir?
Karpuz.
Evet, bildin tatlım. Harikasın. Şimdi geriye 2 tane kaldı. Dın dın, dın dın, dın dın, dın dın, dın dın.
Balık kraker.
Kapat gözlerini. Şimdi Ege'yi şaşırtacağım bir tane. Şaşırtacağım. Kapat gözlerini. Şaşırtacağım Ege'yi. Bu ne?
Badem.
Evet, bildin. Seni şaşırtmak istemiştim. Burada iki tane kalanın dışında daha önce bildiklerinden bir şey vermek istemiştim. Ama sen bildin. Aferin sana. Hadi kapat gözleri. Şimdi tekrar başka bir şey vereceğim. Kapalı değil mi? Hop.
Balık kraker.
Evet, balık kraker verdim. Şimdi de başka bir şey vereceğim.
Anne kustu.
Ya söylemesene önden. <laughs> Tahmin etmeye çalışacaksın. Hop.
Anne kustu.
Evet. Ege çok güzel. Hepsini bildin. Bir tek salatalık biraz karıştı. Değil mi? Salatalığın dışında hepsini bildin. Hadi arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
Hoşça kal. Yeni videolarda karşınızda olun.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Ege, bu tabaklarda kalanların hepsini bitirdin mi? Birazcık obur olabilir misin sen? <laughs> Bitirip bitirip tabakları üst üste koyuyorsun Ege, çok komiksin.